Evet, henüz yaşamını yitirenlerin sayısında bile netlik olmayan 6-8 Ekim 2014 tarihinde yaşanan olayları araştırmak üzere Türkiye Büyük Millet Meclisi bünyesinde bir araştırma komisyonu kurulmasını öneriyoruz. Diyebilirsiniz ki bu konuda bir dava açıldı. 100'den fazla şüphelinin yargılandığı bir dava var. Bundan sonrasına mahkemeler karar versin. Ancak ülkemizin tarihinde çok önemli dönüm noktalarını oluşturan ve öncesinde yargıya intikal etmiş olaylar hakkında daha önce de Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde araştırma komisyonları kuruldu. 1995'te oluşturulan Faili Meçhul Siyasi Cinayetleri Araştırma Komisyonu, 1996'da oluşturulan Susurluk Araştırma Komisyonu, 2016'da oluşturulan 15 Temmuz Darbe Girişimi Komisyonu gibi. Dolayısıyla ve yargıya intikal etmiş olsa da 6-8 Ekim olayları hakkında Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde halkın temsilcilerinden oluşturulan bir komisyon kurulması mümkündür. Peki gerekli midir? Bizce gereklidir. Çünkü iktidar ne olduğunu anlatmadan, neler yaşandığını anlatmadan ateşli silahlarla en az 27 üyesi, sempatizanı katledilen bir siyasi partiyi, partimizi, HDP'yi bu olayların faili olarak her gün, her gün, her gün ve yeniden hedef göstermektedir. Bizler, yani bu olayları yaşayanlar, bu olayların mağdurları iktidarın halklarımızı büyük bir yalan bombardımanı ile karşı karşıya bıraktığını biliyoruz. Eğer iktidar bunun bir propagandadan ibaret olmadığını iddia ediyorsa, buna inanıyorsa buyurun bir araştırma komisyonu kuralım. Nasıl olsa çoğunluğu iktidar mensubu milletvekillerinden oluşacak bu komisyonla gerçeği açığa çıkaralım. Eğer bir komisyon kurulabilirse çok basit birkaç soruyu araştıracağız, yanıt bulmaya çalışacağız. 6-8 Ekim 2014 tarihi ve öncesinde Kuzey ve Doğu Suriye'de, Kobane'de neler yaşanıyordu? Kobane kentinde kimler yaşıyordu? Kobane kentinde kimler çatışıyordu? HDP MYK'sı 6-8 Ekim olayları öncesinde ve devamında hangi kararları aldı? Hangi çağrıları yaptı? Bu çağrıların olaylara etkisi oldu mu? AKP Genel Başkanı Kobani düştü düşecek derken neyi kastediyordu? Kürt halkı bu değerlendirmeye karşı hangi tepkiyi gösterdi? Bu değerlendirmenin olayların seyrine bir etkisi oldu mu?
Olaylar büyürken ve insanlar yaşamını yitirirken HDP yönetimi ile İçişleri Bakanlığı ve güvenlik bürokrasi arasında bir iletişim kuruldu mu? Kurulduysa neler görüşüldü? 6-8 Ekim olayları nedeniyle kaç kişi yaşamını yitirdi? Bu olaylar nedeniyle hepsiyle ilgili soruşturma başlatıldı mı? Başlatıldıysa ceza davası açıldı mı? Açıldıysa yaşamını yitirenlerin katilleri, failleri bulundu mu? Evet, Türkiye Büyük Millet Meclisi bünyesinde bir araştırma komisyonu kuralım ve bu sorulara hep birlikte yanıt arayalım. Anımsarsanız 2014 öncesinde DAEŞ çok kısa bir süre içerisinde Irak'ın 1/3'ünü, Suriye'nin 2/3'ünü ele geçirmişti. Irak'ın ikinci büyük kenti olan Musul'ü 3 gün içerisinde ele geçirmişti. DAEŞ militanları, DAEŞ üyeleri dünyanın dört bir yanında cinayetler işliyordu, katliamlar gerçekleştiriyordu. Karşılarında ilk ve büyük direniş Kuzey Suriye'nin Kobane kentinde gerçekleşti. Kürtler Kobane'de yalnız kendileri için değil, aslında bütün Irak için, bütün Suriye için, bütün Orta Doğu için ve büyük insanlık için bir mücadele yürütüyordu. Fakat her gün mevzi kaybediyordu. Kürtler vatanlarını, yurtlarını korurken her gün onlarca şehit veriyordu. İşte bu koşullarda yalnız Türkiye'de değil, dünyanın dört bir yanındaki Kürtler Kobane için destek istiyordu. HDP de Kobane'ye destek ve insani bir koridor açılmasını istiyordu. Ve bu insani koridorun açılabileceği tek yer Türkiye'nin Mürşitpınar sınır kapısıydı. HDP de iktidara bu çağrıyı yapıyordu. Aslında protestolar HDP'nin çağrısı üzerine değil, çok daha önce başlamıştı.
Tamamlayalım lütfen.
HDP protestolar devam ederken yalnızca resmi hesabından bir tweet paylaştı. Kobane'ye ambargo tutumunu protesto etmek üzere halkı demokratik protestoya çağırdı. Peki bu tweet suç olarak nitelendirilebilir mi? Nitelendirilemez. Aralık 2020'den itibaren nitelendirilemez. Çünkü bu tweet Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi Büyük Dairesi tarafından değerlendirildi ve bunun düşünce ifade özgürlüğü kapsamında olduğu söylendi. HDP'nin suçlanması insani açıdan kabul edilemez. Çünkü HDP'nin çağrısı bir halkın yok edilmesine seyirci kalmayın çağrısıdır. İnsanlık düşmanı DAEŞ'i durdurun çağrısıdır.
HDP'nin suçlanması az evvel söylediğim nedenle hukuksal olarak da temelsizdir. Eğer iktidar DAEŞ'in yenilmesinden rahatsız değilse, eğer iktidar Kürt halkının Kobane'de bir soykırıma uğramamış olmasından rahatsız değilse ki Elbap'ta, Cerablus'ta DAEŞ'e karşı mücadele ettik derken bunu söylüyor. Gelin bu önergeye destek